Her şey bir merakla başladı. Doğada olmanın huzuru, yollara düştüğüm andaki o sonsuz özgürlük hissi beni yeni yerler görmek ve yeni hikayeler keşfetmek için cesaretlendirdi. Bunun gerçek anlamda yaşamak olduğunu anladım. Fark etmeden parçası olduğumuz şehir hayatından uzaklaşıp doğada daha çok zaman geçirmeye başladığım günden beri özüme döndüğümü hissediyorum. Ve anlıyorum ki tüm sorularımızın cevabı doğada. Anlatacak çok hikayem var. Mavi sakinleştirici bir renk. Yeşil de insana huzur ve tazelenme hissi veriyor. İşte bu ikisi de buluştuğu zaman böyle güzel manzaralar ortaya çıkıyor. İnsanın böyle yerlerde gerçekten ruhu dinleniyor. Bir iki gün kaçamak yapacak vaktim varsa genelde haritayı açıp artık neredeysem o bölgede gitmediğim orman, göl neresi varsa oraya kaçıp biraz kafa dinliyorum.
Bugün Esenceli Köyü'ndeyim. Ömerli Barajı kıyısındayım. Çok eski bir dostum bana eşlik edecek. Erkin Yeşil tam bir motor tutkunu. Türkiye'de ve dünyada birçok uzun rota yapmış. Onunla hem motor disiplini üzerine konuşacağız hem de motorla kamp nasıl oluyor ona bakacağız.
Çok güzel bir yer bulmuşsun gene.
Ya İstanbul'da çok az kaldı maalesef ama benim gizli yerlerim var. Bu da onlardan bir tanesi. Hani hazır sen geliyorken de böyle kafa dinleyeceğimiz bir yer olsun istedim.
Motosikletle aslında biz biraz daha şanslıyız böyle bakir yer bulma konusunda. Özellikle böyle patikalardan bile gidip çok ıssız bölgelere çıkabiliyoruz.
Ya ben tabii sizin girdiğiniz her yere giremiyorum ama hani bizim de kendimizce bazı yeteneklerimiz var.
Mesela buraya gelmemiştim. İyi bulmuşsun burayı.
Evet, burası çok sakin oluyor. Özellikle hafta içi çok keyifli bir yer. Biraz yolu bozuk ama bayağı keyifli aslında.
Hı hı. Daha güzel.
Evet, ben seviyorum. Yani o zorluğu atlatmak ve sonunda bir yere ulaşma hissi bana güzel hissettiriyor. Senin tabii işin daha kolay değil mi zorlu yollarda?
Evet, ben hep enduro tarzı motosikletler kullanıyorum. İşte yerden daha yüksek motosikletler. O yüzden yarıklarda falan problem yaşamadan gelebiliyorum ama tabii tek başına olmanın dezavantajları oluyor bazen.
Bayağı korumalı kıyafetlerle gelmişsin.
Ya evet, yaz kış hiç fark etmiyor. Tam kıyafetle dolaşmamız lazım. Özellikle çizmeler, işte enduro tarzı motosiklet kullanıyorsak bizim için işte çizmeler çok önemli, sert çizmeler. Çünkü bazen ayaklarımız yere değmiyor. Böyle parmak ucu ancak dokunuyor. Hani o yüzden böyle kalın, sert malzemeler. İşte normal pantolon gibi gözüküyor ama bunlar da korumalı malzemeler.
Ha evet, dizlikler.
Aynen, kalça kısmında da korumalar var. İşte eğer ormanda gidiyorsam ona uygun kask kullanıyorum. İşte çenesi biraz daha hava alsın. Üstünde terek olsun. İşte görüş mesafesi açık olsun. Nefes alabilelim. O yüzden çok detay var aslında.
Peki şimdi bütün kamp malzemeleri bunun içinde mi yani?
Hı hı, burada.
Bir açsana bakalım.
Tabii göstereyim. Sen çıkarsan bak.
Evet, uyku tulumu.
Hı hı. Kas tüyü uyku tulumu kullanıyorum. Az yer kaplasın diye.
Evet, kas düğümü çünkü çok sıkıştırılabilen bir uyku tulumu.
Evet.
Peki uyku tulumumuz burada. Bu? Ha, bu mat.
Evet, şişme matımız. Bu sefer yanımda en sert koşullara dayanabilecek olan biraz daha yer kaplayan bir şey getirdim ki bunun yarısı hacminde olan başka bir matım daha var.
Ya işte hem yalıtımlı hem şişme mat olunca çok büyük avantaj.
Evet, konfor bakımından da.
Normal mat taşımana gerek kalmıyor. Hem de konforlu bir şekilde uyuyabiliyorsun.
Burada da çadırımız var.
Evet, tek kişilik çadırım. Gene çok küçük, çok sağlam bir çadır. Hem rüzgara karşı hem yağmura karşı. Kurulması da çok kolay. Tabii o da önemli. Tek başına seyahat ettiğin zaman otomatikman her şeyi tek başına yapabiliyor olman lazım.
Hı hı.
Bazı çadırları kurmak tek başına çok zor oluyor biliyorsun. Bu çok basit bir çadır.
Evet.
Hızlı da kurulabilen bir çadır. O yüzden avantajlı.
Uyku tulumu, mat, çadır, tamam işte.
En temel malzemeler bunlar.
Bu nedir?
Yanımda hep su geçirmez torbalar taşıyorum. İşte değerli eşyalarımı, işte cüzdanlarımı, işte belgeleri falan bir şey olmasın diye hep böyle korumalı torbalarda taşıyorum. Bir de dağınıklık olmasın diye.
Anladım.
Bu torbalarda taşımazsan her şey çanta içine bir şekilde karışır. Kaybetme riskin de olur. O yüzden bunlardan yanımda birkaç tane var. Tavsiye ediyorum herkese.
Şurada bir eldiven daha görmüştüm ama burada başka eldivenler de var.
Evet, güvenlik anlamında işte dediğim gibi malzemeleri azaltmamamız lazım. İki eldiven bence şart. İşte yazlık havalarda daha fileli, işte terlemeyeceğin. Çünkü bizim için refleks çok önemli, eldivenler lazım. Soğuk havalarda da bu yaz bile olsa akşamları serin oluyor ya da yağmurlu oluyor. O yüzden bir eldiven daha taşıyoruz ki bizim için eller çok önemli motosiklet kullanırken. Orada hissiyat kaybı olmaması lazım.
Bu çantalar su da geçirmiyor, doğru mu?
Tabii su da geçirmiyor ama ne olursa olsun dediğim gibi çok önemli işte özellikle uzun yolculuklarda pasaporttur, işte triptik gibi belgelerdir. Gene de garanti olsun diye bir su geçirmez torbaya daha mutlaka koyuyoruz. İşte şampuan akabilir, bir şey olabilir. Hani çünkü çanta su geçirmez olmasa bile içeride bir şekilde sıvılar karışabilir. O yüzden hazırlıklı olmamız lazım.
Anladım. Peki diğer malzemeler nerede mesela?
Genelde şöyle yapıyorum. Kamp malzemeler, hatta burada evet kamp malzemelerim burada.
Kategorilendiriyorsun.
Sağ tarafta da kişisel malzemelerim, işte kıyafetlerim ve aynı zamanda motosikletle ilgili gerekli yedek parçaları taşıyorum. Tabure falan taşımıyorum dikkat ettiysen.
Ha, onu soracaktım.
Çünkü bunlar çok rahat böyle motosikletten ayrılabiliyor. Aynı zamanda bunlar tabure, bu da masa olabiliyor. Evet, yani biz dediğim gibi eşyaları azaltırken tabii ki çok kullanışlı bir şekilde davranmamız lazım. Hani bir tane ürünü aslında birkaç farklı fonksiyon olacak şekilde seçiyoruz.
Anladım.
Şartlara göre değerlendiriyoruz.
Bu kadar az ekipmanla kamp, bir de aylarca kamp gerçekten iddialı. Bir gün denemek isterim gerçekten.
Çok keyif alırsın ama şunu söyleyeyim, bir sürü arkadaşım arabadan sonra bir motor denedi ve ondan sonra arabayla kampa gitmeyi bıraktı.
Gerçekten mi? Niye?
Gerçekten, çünkü bunda inanılmaz bir hareket kabiliyeti var. İstediğin kadar yukarı çıkabilirsin. Çok daha böyle keşfedilmemiş noktalara ulaşabilirsin. Gizlenebilirsin. Mutlaka denemelisin.
İlk defa kamp yapanlar kamp deneyimi hakkında soru sorduklarında şöyle cevap veriyorum genelde. Ya çok seveceksiniz ya nefret edeceksiniz. İlk kamp deneyiminiz o yüzden çok önemli. Ben şimdi size biraz kampla ilgili ipuçları vermeye çalışacağım. Özellikle ilk kamp deneyimi yaşayacaklar için. İlk önerim yaz aylarında kamp yapmanız. Çünkü yaz ayları genelde garanti aylardır. Hava sıcaklığı çok değişmez, ani iklim değişiklikleri olmaz, sıcaktır, çok fazla ekipmana ihtiyaç duymazsınız ve rahat edersiniz. Dolayısıyla yeni başlıyorsanız tercih etmeniz gereken aylar yaz aylarıdır. Bir diğer konu ise eve yakın bir yerde kamp kurmanız. Çünkü ilk kamp deneyiminde beklenmedik bir takım sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. Belki çadırda yatmayı hayal ediyorsunuz ama içinde rahat edemeyebilirsiniz. Uyku tulumu içinde rahat edemeyebilirsiniz. Bir takım küçük sakatlıklar yaşayabilirsiniz. Dolayısıyla eve yakın olmak size hem güvende hissettirecektir hem de daha rahat kamp yapmanıza yardımcı olacaktır. Yani ilk kamp biraz zor geçebilir. Hepimiz buna çok alışık değiliz. Adaptasyon zor olabilir. O yüzden kamp alanları bu iş için ideal noktalardır. Çünkü tuvalet var, duş var, mutfağınız var, sürekli akan bir su var. Bunlar kampta önemli avantajlar ve ayrıcalıklar. Çok hazır hissetmiyorsanız kendinizi direkt bir yaylaya, dağa vesaireye çıkmak için kendinizi zorlamayın. Dediğim gibi kötü sonuçlarla bitebilir kampınız. Hatta bu sebepten dolayı deneme kampı da yapabilirsiniz. Deneme kampından da kastım şu. Gidersiniz, çadırınızı kurarsınız, ekipmanlarınızı hazırlarsınız, yemeğinizi yersiniz, alanda zaman geçirirsiniz ama kalmazsınız. En azından bir ekipman deneyimi yaşamış olursunuz. Bir gün içinde neler yaşadığınızı, neler hissettiğinizi görmüş olursunuz. Deneme kampları da aslında birçok kişiye çözüm olabilir. Bunlar benim sadece size verebileceğim küçük ipuçları.
Deneyimin tamamı doğada. Çünkü kendinizi anlayacağınız, tanıyacağınız ve nelere ihtiyacınız olacağını en güzel orada anlayacaksınız. O yüzden biraz bilgi ama daha çok deneyimle daha keyifli bir kamp günü geçirebilirsiniz.
Ne zaman kampta böyle ateş başına otursam aklıma hep yapmak istediklerim geliyor, düşünceler geliyor, planlar yapıyorum, hayaller kuruyorum. Sana da oluyor mu?
Ya ateşbaşı çok farklı bir dünya gibi gerçekten. Ben de kampta yapmayı en sevdiğim şeylerden bir tanesi. Çok hayal kuruyorum ateş başında gerçekten. Ve çok keyif alıyorum bunu yapmaktan da. Ne var mesela kafanda? Neler yapmak istiyorsun? Böyle bir yerleşik düzen ya da ne bileyim daha fazla yolda olmak veya yeni rotalar.
Yolda olmaya açıkçası daha doyamadım ama işte aslında ben evi de kapattım. İşte bir süredir Türkiye'de dolaşıyorum, kamp yapıyorum. Seneye de sana da bahsettiğim o uzun bir dünya turuna çıkmak istiyorum. 3 yıllık bir tur olacak o. Belki parça parça yapacağım, belki kesintisiz yapacağım. Biraz imkanlar meselesi göreceğiz. İnsan bir yandan da ufak da olsa bir yerleşik hayatı istiyormuş, onu gördüm.
Hmm.
Herhalde birkaç hafta içinde bir karavanım olacak. Küçük mütevazı bir karavan, evet.
Öyle mi?
Böyle yolda olmadığımda onu da bir doğaya koyacağım. Hani hareket halinde olmayacak. Yani aslında benim küçük bir evim olacak orası. Yolda olmadığımda, dinlenmek istediğimde orada böyle biraz sakin bir hayat geçirmek istiyorum.
Nerede düşünüyorsun? Nereye koymayı düşünüyorsun?
Ama benim İstanbul'a en sevdiğim yerler işte Kocaeli, Sakarya, Düzce istikameti. Doğa olarak en fazla orayı seviyorum. Muhtemelen belki İstanbul'un dışında, şehir dışında bir yer de bulabilirim. O bölgede olacak. Yani şehir hayatından çok sıkıldım ama bir yandan da İstanbul'da seviyorum. Anormal çok uzaklaşmak da istemiyorum. Zaten aşağı yukarı son 3 aydır yoldayım. İşte ancak ayda birkaç gün burada oluyorum. Orada olduğumda da dediğim gibi karavanda bir de onu deneyimleyeyim istiyorum. Hani hep diyorum ya merak diye. Onu da merak ediyorum nasıl olacak diye.
Hı hı.
Bence benim yapıma uygun olacak gibi geliyor. Senin hayallerin neler?
Bir kamp alanı yapmak istiyorum ve orada senin gibi ve birçok yolda olan bu işi prensip haline getirmiş, bir yaşam tarzı haline getirmiş insanların gelip sohbet ettiği bir ortam yaratmak istiyorum. Hem onların deneyimlerinin paylaşıldığı, yol hikayelerini anlattıkları, sadece bilgi değil ama hikayelerini de anlattıkları bir yer olsun istiyorum. Bir yer var kafamda. Hani bu ne zaman olur, nasıl olur bilmiyorum. Nerede olur da bilmiyorum şu anda. Sadece gezdiğim yerlerde bazen bakıyorum hani denk gelirse araziler vesaire. Ama dediğim gibi orta vadeli bir plan. Biraz sorumluluk isteyen bir iş. Başında durmanı belki gerektirecek bir iş. Şu anda bir yere o kadar bağlanmaya hazır değilim. Biraz daha yapacağım var. Yani aynı senin gibi biraz daha gezmek istiyorum. Senin peki bu dünya turunda nereler var kafanda? Nereden başlayacaksın mesela?
Ya ne zamandır hep aklımda olup ertelediğim Moğolistan var. Bu her motorcunun hayali aslında Moğolistan'da sürmek. Çok farklı bir coğrafya orası. Rusya'yı detaylı gezmek var.
Hı hı.
Ama biraz daha yavaş gezmek istiyorum artık. Yani hep diyorum ya, motosiklet sürmek çok heyecanlı. Sen yavaş sürmek istesen de o seni hızlandırmaya çalışıyor. Ama bu sefer daha durarak gitmek istiyorum. Örneğin mesela en son Kaz Dağları'nda işte geçen ay 10 gün aynı yerde kamp yapabildim. Bu benim için zor bir şey. Bu kadar sabit kalabilmek. Amacım o, hani bir yerde uzun kalmak. Mesela kuzey ülkeleri dedin, işte İsveç'e, Norveç'e gittim. Orası da inanılmaz bir coğrafya. Mesela orayı da gene hızlı geçtim. Fırsatım olursa gidip daha sakin, biraz daha yaşayarak kalmak istiyorum oraları da.
Ya Türkiye'de de şu anda çok güzel yaylaları olan, çok güzel sahilleri olan, koyları olan bir coğrafya aslında. Burada bile hani geze geze bitirmek gerçekten çok zor.
Çok zor.
Yani Edremit tarafından başlayıp işte aşağı doğru inmeye kalksan gerçekten 3 ay 4 ay bitiremezsin. Eğer adam akıllı geziyorsan, hani biraz dağlara yaylalara bakıp biraz sahillere koyları gezmeye kalkarsan bitecek bir rota değil.
Ya değil, evet. Mesela Avrupa'da işte ormanlarda falan kamp yapmak yasakken Türkiye'nin çoğu yerinde serbest ve tam tersi inanılmaz misafirperver halk. Hani seni gördüğü zaman yardımcı oluyor. O bakımdan şanslı bir coğrafyadayız kamp bakımından.
Ya insanlar aslında mutluluğu arayacakları yeri de çok bilmiyorlar sanki. Aslında daha minimal yaşam, zenginlik sadece satın almakla değil de biraz da keşfetmekle ilgili gibi geliyor bana.
Ben kendim için mesela son yıllarda hayatı bayağı sadeleştirdim. Daha fazla doğada vakit geçirmeye başladım. Ve bu huzur bakımından da keyif bakımından da bana çok şey kattı. Bence de asıl zenginlik bu zaten.
Bunu yaşayınca insan farkına varıyor.
Evet, yavaş yaşıyorum, daha sade yaşıyorum. İşte daha doğadayım, daha az stres var. Yani zamanında çok çalıştığım günler de oldu. Onlara da karşılaştırabiliyorum. Hani şu andaki yaşantımdan gerçekten çok daha mutluyum.
Ateş hazır.
Evet, güzel oldu.
Normalde yaz kamplarını çok sevmem. Böyle sıcak olur, bunaltır ama
Yaz kış rüzgar acayip seviyorum. Rüzgar olduğu zaman benim uykularım çok keyifli geçiyor yani. Her zaman.
vallahi sana güvendim. Kahvaltılık hiçbir şey getirmedim yanımda. Dedim sen arabayla geliyorsun, doldurmuşsundur.
Yok, ben organize ettim kahvaltıyı. Ya hem kolay hem hızlı olsun diye yumurtalı ekmek yapacağım. Üzerine de birer dilim peynir.
Harika.
Yanında biraz domates, maydanoz, çay.
Benim en sevdiğim kahvaltı kavurmalı yumurta.
Öyle mi?
Evet, hem besleyici. Bir de genelde yaylada falan kamp yaptığım için orada bulduğumuz kavurma müthiş oluyor. O bölgenin kavurmaları, oradaki kasaplar.
Hı hı.
Zaten gittiğim yerlerde sen de öylesindir. Muhtemelen böyle büyük marketler değil. Yani genelde köyden alıyorum alışverişi.
Evet.
Hem onlara destek hem yöre hakkında en doğru bilgiyi ondan zaten alıyoruz.
Doğru. Doğru. Doğru.
Ama güzel olacak. Hiç yumurtalı ekmek yemedim vallahi kahvaltıda. Kampta yani hani.
Nasıl?
Kampta hiç.
Kampta hiç yemedin mi?
Hiç.
O zaman ufak ufak başlıyorum ben.
Tamam. Ben de besliyorum. Bu işte bende olsun.
Aynen. Eğer vaktim varsa kahvaltı işini çok seviyorum. Çünkü yanımda aslında ekipmanım oluyor. Ama genelde vaktim olmuyor. Yolda olduğum zamanlarda.
Müthiş gözüküyor.
Fakat vaktim varsa güzel kahvaltı hazırlamaya özen gösteriyorum. Senin tabii ekipmanın biraz sınırlı. Sen nasıl çözüyorsun? Mesela geçiştiriyor musun yemekleri yoksa senin özendiğin zamanlarda var mı?
Tabii benim aldığım her şey günlük olmak zorunda. Bozuluyor. En büyük sıkıntı orada aslında.
Hmm.
Öğlenleri falan çok yemek yemiyorum. Yanımda mutlaka muz vardır. Yani muz rahatlatıcı.
Hmm.
Bir de yolda tabii çok yediğin zaman biraz ağırlık da yapıyor. Dikkatini de dağıtıyor. Hani motosiklette bunlar daha da önemli.
Doğru.
İşte bol su içiyorum. Genelde iki öğün yiyorum.
Peki Türkiye'de her yerde yemek yapacak şey buluyorsun, geçiştiriyorsun. Yurt dışında böyle imkanın var mı? Nasıl besleniyorsun? Bir tabak rica edebilir miyim bu arada?
Tabii yağı da vereyim hatta. Gerekecek mi?
Ha, alayım.
Ama yurt dışına zaten sadece kampta değil, normalde yemek yerken de zorlanıyorum aslında. Yani bizim mutfağımız çok zengin gerçekten. Çok iyi. İşte geç saate kadar açık her yer. Hani bizde aç kalmam mümkün değil zaten. Ama yurt dışında zor. O yüzden mesela muzu çok seviyorum. İşte muz bisküvi dünyanın her yerinde var. Özellikle ben Asya ülkelerine çok seyahat ediyorum. Muz orada ucuz da ve bol.
Hmm.
Daha da güzel hatta tadı. Sık sık su içerim. Onun dışında her yolculukta aslında zayıflayıp geliyorum, öyle diyeyim.
Oo, sağ olasın, çok hızlısın.
Afiyet olsun.
Müthiş olmuş.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Doğada daha da zevkli oluyor yemek yemek.
Kesinlikle.
Erkin, bizim seninle kamp yapma şekillerimiz aslında birbirinden bayağı farklı. Yani motor ve araba ciddi bir disiplin farkı aslında.
Haklısın.
Ama ortak bir noktamız var. O da doğa. Yeni coğrafyalar keşfetmek, yeni insanlar tanımak, böyle farklı hayat hikayelerine şahit olmak, onları dinlemek, onlardan öğrenmek. Sen yolda ne hissediyorsun? Yani aslında yol seni neyle besliyor?
Aslında yol merakımı doyuruyor benim diyebilirim. Hani her şey merak etmekle başlamıştı. O yüzden beni yola sürükleyen şey aslında merak. Bu doğada olunca tabii çok daha keyifli oluyor, daha huzurlu oluyor. Dediğin gibi yalnız kalabiliyorsun. Motosiklette tek başınasın. Arabadan bir farklı olarak hani arkanda birisi olsa bile ki çok almıyorum. Onunla diyalog halinde değilsin. O yüzden yolda sürekli düşünüyorsun. Görüyorsun, hissediyorsun, koku alıyorsun. Bunların hepsi birleşince de zaten insanın hiç böyle şehirde yaşayası ya da evde oturası gelmiyor. En azından benim için. O yüzden sürekli bütün boş vakitlerimde de işte kendimi bildim bileli sürekli yolda, doğada olmaya çalışıyorum ben de.
Bu anlattıkların çok elektrik mühendisi bir adamın sözü gibi gelmiyor bana. Hem de matematik öğretmeniydi değil mi? Doğru hatırlıyorum.
Aslında doğru, evet.
Bu kırılmayı nasıl yaşadın peki?
Elektrik mühendisliği okudum dediğin gibi. Üniversite yıllarında dağcılıkla, kulübüyle başladı aslında bu doğaya gitme maceram diyeyim. Sonra motosiklet aldım. Motosiklet alma nedenim de aslında daha fazla doğaya gidebilmek, daha çok keşfedebilmek, daha bakir yerlere gitmekti. Üniversite yıllarında ders vermeye başlamıştım. O en azından yolculuklarımı karşılayabiliyordu. Sonrasında baktım mühendislik okumaktansa öğretmenlik yapsam daha uzun bir yaz tatili olabilirdi. Ve 35-40 yaşlarında da belki emekli olabilirdim ya da çalışmaya ara verebilirdim. Öyle bir planlama yaptım kendim için. Hiç mühendislik yapmadım ama gene de orada okuduklarım işte plan yapma, yol hazırlığı ki motosiklette giderken bu hazırlık süreci çok önemli. Bence daha analitik düşünebilme. Mühendisliğin kattığı artılar da oldu. Öğretmenliğin kattığı artılar da aslında daha sabırlı olmayı öğrendin ki doğada bu da çok gerekiyor. Sabretmek gerekiyor. Sakin olmak gerekiyor. Yaptığım meslek de aslında yolculuklarıma, bu kamplara hepsine faydası oldu diyebilirim. İnsanlarla iletişimime, belki diğer canlılarla.
Ve sonunda da 35-40'ında bırakacağım demiştim çalışmayı ya da ara vereceğim diye. Şu anda bıraktım ya da ara verdim, bilmiyorum. 3 yıldır daha çok doğadayım. Çok az şehirde bulunuyorum. Daha çok yoldayım. Seneye de umarım uzun bir dünya turuna çıkacağım motosikletle. Daha gitmediğim, merak ettiğim o kadar çok yer var ki çünkü. Ya da gittiğim ama keşke bir kere daha gitsem, daha detaylı görsem dediğim. Öyle bir uzun bir yolculuğa da çıkacağım bakalım. Yani tüm aslında deneyimimi hani motosiklete, kamp anlamında bir dünya turuyla taçlandırmak istiyorum.
Peki bugüne kadar kaç ülke gördün? Kaç kilometre yol yaptın?
Çok sayılarını tutmadım ama 50 ülke olmuştur herhalde. Özellikle süre bakımından bazen çok vaktim olmuyor. O durumlarda o ülkeye uçuyorum, motosiklet kiralıyorum. Hatta bazen sırt çantalı geziyorum. O yüzden bölge bölge çok farklı coğrafyalara da gittim. Şimdi desem çok abartılı olacak ama neredeyse 1 milyon kilometre olmuştur yani. O kadar.
Olmuş mudur o kadar?
Yani mesela önümüzdeki ayda detaylı bir Türkiye turuna çıkacağım. Yani gitmediğim hala bir sürü yayla var, bir sürü dağ var, kamp yapmadığım bir sürü güzel göl var, şelale var.
Kaç günlük bir tur olacak bu Türkiye turu?
Türkiye içinde herhalde 2 aylık bir tur olacak ama tamamını neredeyse dolaşacağım. Motosikletle hareket etmenin güzelliği, yani arabadan belki diğer araçlardan çok çok daha hızlı devam edebiliyorsunuz. O yüzden de 2 ayda herhalde aşağı yukarı bir 15.000 kilometre yol yapacağım örneğin.
Bir araba, bir motor, böyle bilmediğimiz bir rotaya, biraz da böyle aslında böyle bilinmeze doğru gider gibi.
Güzel, heyecanlı olur.
Keyifli böyle değişik bir rota yapalım bir gün.
En kısa sürede yapalım bence.
Anlaştık. Çok zevkli olacağından eminim.
Bence de.
Manzaraya karşı güzel bir kahvaltıdan sonra birazdan çevrede farklı kamp noktalarını araştırmaya çıkacağız. Bu tip yerlerde bölgeyi tanımak ve yeni konumlar çıkarmak sonra yapacağımız keşifler için çok faydalı oluyor. Biz de bir an önce yola koyulmak için sabırsızlanıyoruz. Yeni rotalarda görüşmek üzere.